Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kimya ders kitabı sayfa 66'daki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfa 66'da birinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Aşağıda yarı ve tam dolu atom orbitallerine ait şemalar verilmiştir diyor. İki tane şema verilmiş arkadaşlar. Tam dolu ve yarı dolu ve tam dolu. A sorusuyla başlıyorum arkadaşlar. Buna göre tabloda hangi atomların son enerji seviyesindeki orbitaller tam doludur? Cevabımız şöyle kısa kısa. Tabloda son enerji seviyesindeki orbitaller tam dolu olan atomlar 4B, 10N, 18R arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde. B sorusu: hangi atomların son enerji düzeyindeki orbitaller yarı doludur? Bunun da cevabı şu arkadaşlar. Son enerji düzeyindeki orbitaller yarı dolu olan atomlar 1H, H, 7N, 15P olacak. Evet. Cevabımız bu şekilde. İkinci soru. İncelediğiniz örnekleri esas alarak elektronların orbitallere dağılımı ile atom orbitallerinin doluluğu ve küresel simetri özelliği arasındaki örüntüyü belirleyiniz. Belirlediğiniz örüntüyü gerekçeleriyle açıklayarak aşağıya yazınız. Şöyle arkadaşlar cevabımız, örüntümüz. Son enerji seviyesindeki orbitaller tam doluysa, örneğin S2, P6 gibi, atom küresel simetri gösterir. Yarı dolu veya tam dolmamışsa, örneğin P3, P1 gibi, simetri bozulur. Evet, örüntümüz bu. Gerekçelerimiz: tam dolu elektronlar eşleşmiş ve tüm yönlerde dengeli arkadaşlar. Yarı dolu tam dolmamış, elektronlar eşleşmeden dağılır, asimetri yaratır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Atom orbitallerindeki elektronlar çekirdek tarafından çekilir. Çekirdeğin çekim gücü eş enerjili alt orbitallere dengeli bir şekilde dağıldığında atomun kararlılığı artar. S orbitali küresel bir şekle sahip olduğundan çekirdeğin çekim gücü bu orbitale dengeli dağılır. Bu bilgiye göre tablodaki atomlardan hangileri daha kararlıdır? <clears throat> Cevabımız şöyle arkadaşlar. Hemen hangi atomların demiş, hangileri, atomların hangileri demiş. Cevabımız 4B, 10N, 18R arkadaşlar. Bunlar daha kararlı. Dördüncü sorumuz. Kararlılık ve küresel simetri özelliği arasındaki örüntüyü akıl yürüterek belirleyiniz. Belirlediğiniz örüntüyü gerekçeleriyle açıklayarak aşağıya yazınız. Örüntümüz şu arkadaşlar. Atomun kararlılığı son derece, özür dilerim. Atomun kararlılığı son enerji seviyesindeki orbitallerin küresel simetri özelliğine bağlıdır. Küresel simetri orbitallerin tam dolu olmasıyla, maksimum elektron kapasitesine ulaşmasıyla yani sağlanır ve bu durum atomun kararlılığını arttırır. Gerekçemiz tam dolu orbitaller küresel simetri sağlar, elektronlar dengeli dağılır, kararlılık artar. Yarı dolu veya dolmamış orbitaller simetriyi bozar, kararlılık azalır arkadaşlar. Evet, cevabımız bu şekilde olacak. Son sorumuz 5. soru sayfadaki arkadaşlar. Oluşturduğunuz örüntülerden yola çıkarak küresel simetri özelliği için genel bir tanım yazınız. Şöyle arkadaşlar, kısaca bir genel tanım. Küresel simetri özelliği atomun son enerji seviyesindeki orbitallerin tam dolu olmasıyla, örneğin S2, P6 gibi, tüm yönsel dağılımlarda elektronların dengeli yer almasıyla çekirdeğin çekim gücünün eşit uygulanması durumudur. Genel tanımımız bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitirmiş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.